Merhaba oyun sevenler, merhaba canlarım. Bugün ETS 2'de yine Türkiye mapindeyiz. Yanımızda Hacı abi var. Zorlu bir yol olacak. Zonguldak'a doğru gidiyoruz. Düzce üstünden. Hepinize iyi seyirler. Sizden ricam videoya beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Devam Hacı abi.
Hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Amcam traktör almış. Amcamın traktörlerini taşıyacağız arkadaşlar bugün.
Amcamızın traktörünü sağ salim götürmeyi planlıyoruz.
İnşallah. Hadi bakalım.
Yolumuz bozuk.
Yol çok kötü abi. Bu yol gerçekten çok kötü.
Kara saplanmadan buradan çıkarsak bize helal olsun.
İnşallah. Hadi bakalım. Şurayı biraz geniş alacağım kardeş. Amcam toplamda 4 tane traktör olmuş amcam. Hayda. Haydi bakalım Hacı abi. Allah kaza bela vermesin.
Haydi gidiyoruz ustam.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hacı abi buradan sağa, bir ileriden sola döneceğiz ha.
Map açık bende.
Tamam.
Sağa dönün.
Evet, karlı bir havadayız arkadaşlar. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Trafik kurallarına uyalım.
Bolu'dan mı?
Soldan devam hadi.
Sağa dönün.
Devam.
Zonguldak tarafına.
Yeni rota bulunuyor.
Aynen kardeşim.
Sağdan. Yollar buzlu, dikkat et, kayıyor.
Yollar çok kötü abi.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Yollar çok kötü. Yollar çok kötü hacı abi.
Abi de sigara yakalım he. Sağlığa zararlı önermiyoruz ama.
Camını da aç usta.
Camı falan açtım usta. Hacı abi yine gazlıyorsun.
Yo, yavaş yavaş Düzce'ye çıktık.
Hadi bakalım.
Viraja yavaş gir, kayabilirsin.
Çok kötü düşersin bak ha diyorsun ha.
Evet.
Ha bura biraz virajlı. Burada biraz gaz keselim istersen.
Burada tabi. Yolda
Vallahi sonra çok kötü düşersin bak ha.
burada aynı Kızılcahamam yoluna benziyor otobana.
Aynen karga sekmede benziyor değil mi? Tam ben söyleyecektim ha.
Evet.
Bu arada bilenleri yorumlara alabilir miyiz arkadaşlar? Kızılcahamam karga sekmezi bilenler.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Fren yap, fren yap, fren yap.
Samet navigasyona fazla güvenme.
Güvenmiyorum. Oo, ne yapıyorsun oğlum, üstüme çıkıyorsun ya sen.
Dayı sen ne yapıyorsun dayı ya?
Sağa dönün.
Allah Allah. Dayı neyin kafasını yaşamış ya?
Çok zor kalkıyor araba.
Evet yük ağır.
Mazotun var mı kardeş?
Benim full abi mazot.
Devam.
Jettir baba. Evet canlar. Kanalımıza abone olup videomuza beğeni atmayı unutmayalım lütfen.
Bol bol yorum istiyoruz sizden. Nereye gitmemizi istersiniz? Hangi araçla gitmemizi istersiniz? Ne yük taşımamızı istersiniz? Hangi hava şartlarında gitmemizi istersiniz? Yorumlarda bekliyoruz.
Abi Samet sol taraf nasıl baba?
Süper.
İkiye bastı, arabayı dışarıya alsana abi. Aynı ya ortağım.
Çok iyi ya. Oh, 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 oy, oy,
Uy, kaza yaptık usta.
Size yeni bir
Anam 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 kamyonu devirdik denize bakacağız diye.
oy.
Kamyonu devirdik kaza baktık.
Kaza
Vallahi kaza yaptık usta.
kaza. Ben de çok kötü kaza yaptım.
Uy nasıl çıkacağız buradan?
Trafik polisini çağırsak mı ki? Oy, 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 oy. Oy, oy, oy.
Kardeş benim araba makastadır yok.
Kalkmıyor mu araba?
Kalkmıyor. Samet'i bir arasana.
Kanki ben hemen servisi arıyorum.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Servise götürüyoruz aracı. Yapacak bir şey yok.
Tekrar hesaplanıyor.
Arayan Talabani mi?
Evet, Talabani'yi bir arar mısın?
Arar şimdi o beni. Tam da yokuşta durduk. Nasıl kalkacağız bilmiyorum. Yükümüz ağır.
Ben şu an seni nasıl bulacağım, ben onu düşünüyorum. Yükümüzü mükümüzü düşündüğüm yok da.
Kilometren kaç?
1600 küsür. Dur bir dakika, map'ten bakacağım sana bir. Map'ten sana bakmam lazım abi. Neredeyim ben? Ben buradayım. Buradan sola döneceğim. Çok yakınım kanki sana.
Benim olduğum istikamette yol çalışması var. Tuzlama yapıyorlar.
Abi orada var ya, araba nasıl kaydı var ya, böyle bir şey yok ya. Araba çok kötü düştü ya. Çukura.
Uyardım seni kayıyor diye.
Evet, orada dikkat etmemiz gerekiyordu abi. Evet, talihsiz bir olayla karşılaştık arkadaşlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz çok hızlıydık ortağım.
Evet, ben 60'ta falan gidiyordum aslında ama virajı güzel aldım. Yalnız önümdeki birden kaydı durdu. Bak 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 bak.
Evet, kaza yerimiz buraydı arkadaşlar.
Aa.
O yüzden burada biraz dikkatli gitmek istiyorum. Tam burada ortağım denize bak menize bak derken masum masum duygularımla bir Ankara olarak denizi görünce kudurdum ortağım.
<laughs>
<laughs>
Burası sanırsam Akçakoca herhalde.
Akçakoca burası benziyor zaten. Ama birebir aynısını yapmamışlar mı?
Birebir aynı, birebir.
Yani bence birebir aynısını yapmışlar abi. Fevkaladenin de fevkinde. Güzel yani.
Ereğli diyor.
Ereğli'nin üstünden. Öyle bir şarkı vardı, hatırlıyor musun?
Kalk gidelim bu yandan.
Karga geçiyor karga. Oo, ortam benim yanımda Lamborghini var.
Sen?
Geçti mi, gördün mü Lamborghini'yi?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yo, göçmedim.
Sağda kalın diyor.
Abi Kuzu'dan Zonguldak tarafına sağa döneceksin, tamam mı?
Hacı abi. Ben yanındayım, arkandayım usta.
Şehir merkezine girme. Öyle mi? Tamam.
Sağ çıkışı kullanın.
Dur abi dur, Allah Allah. Sinyalimizi vermişiz dayı.
Kozlu'dan sağa dönüyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Abi çok saygısızlar ya.
Abi çok saygısız. Böyle bir araba sürme şekli yok dayı ya. Vallahi bak var ya. Çok terbiyesizlik yaptı bana ya.
Şehrin içine girdik, yayalara dikkat.
Sağa dönün.
Şehrin içinde evleri daha iyi mi görüyoruz abi? Chat bu şekilde.
Bak dayıyı görüyor musun? Balkonda.
Abi çok iyi ya.
Balkonda oturuyor.
Çok iyi abi. Mehmet dışarıdan mı kullanıyorsun?
Ben dışarıdayım.
Balkonda he?
Balkonda. Camları da açtım. Üfül üfül esiyor. Sol tarafım deniz.
Ne diyorsun ya?
Rampada sakın durma, kalkamazsın.
11 ile 20 benim araba burayı.
Yer yer. Ben 11 ile çıkıyorum.
Ama ben yavaş çıktım biraz ya. Kaptıramadım.
Takviyeli ya çıkar.
Jettir baba, jettir baba.
Viraja ağır gir.
Sert mi?
Biraz dertten ziyade kaygan. Kenara bir...
Talha ile konuştu mu?
Yo, aramadı.
Bir arasana bir. Beni aradı o. Oyuna girecek herhalde. Hazırlığını yap gel de ya, biz oyundayız. Bundan sonra da ona çekelim video.
Anam anam Hüseyin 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 Hüseyin.
Yapma hacı abi, yapma hacı abi. Çok kötü düşersin bak ha.
Abi. Şurada ben bir mola vereyim.
Öyle abi mola. Iğıl ığıl gide kalıyorum.
Talabani uyuyor ya.
Ne diyorsun ya?
Ama geliyorum dedi.
Evet canlar. Zonguldak'a yaklaştık. Yavaş yavaş gidiyorum hacı abi.
Gülüm bastın gittin hiç durayım hop. Şöyle bir selam vereyim.
Yok yok. Bas. Kornaya bastım usta ben ya. Iğıl ığıl gidiyorum ben mi? Sen duymadın.
Bastın mı?
Abi Zonguldak'ın güzelliğine bakar mısınız chat?
Tepe lambalarını yaktın mı abi?
Yok abi yakmadım ama yaktım senin için.
Polis çevirme yapıyor abi.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Yaya var. Abi sen ikinci çıkışı kullan diyorsun da. Zonguldaklı olan varsa benziyor mu arkadaşlar?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yazar mısınız yorumlara?
Zonguldak'taki caminin aynısı abi işte.
Öyle mi diyor?
Tabii. Bak şurası otogar. Otogar da aynı.
Geldin mi Hacı abi?
Virajı aldım, arkandayım.
Çok iyi.
Amcamıza traktörleri teslim edelim. Ufak bir servise uğrayalım.
Servise uğramalıyız. Benim arabam istop ediyor zaten. Aa ben de aldım, kırmızı ışıkta geçtim arkadaşlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Yo. Yeşil yandı bak, Allah'ın sevgili kuluyum. <laughs>
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kullanıyoruz ablam, kullanıyor. Sen rahat ol. Canımın içi rahat ol.
Yürü be aslan. Aha.
Oy kaza yaptım ortağım.
Şey ne yaptın? Oyundan attı.
Nasıl oyundan attı?
Bayağı.
Soldan devam edin.
Niye?
Komple oyundan attı beni.
Yeniden gir.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Chat burayı çok zor çıktık, farkında mısınız? Oyundan niye attı kardeş?
Anlamadım. Şu an bakıyorum. Niye attığını anlayamadım. Estağfurullah.
Kanki Bartın yoluna döndüm.
Beni oyundan çıkardı abi.
Zaten şeye de geldik abi. Teslim edeceğimiz yere. Burada ben videoya bir son vereyim. Mancılar gidiyor. Görüşürüz. Chat. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.